Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bir dakika. Bugün sizlerle birlikte atarsam challenge yapıyoruz. Bunu atarsam challenge.
Evet. Kalemlerimizi aldık. Bardağımız orada.
Evet, şimdi
İçine buradan atacağız.
eminim ki biliyorsunuzdur.
Ama atmadan önce diyeceğiz ki işte şunu yapacağız, bunu yapacağız diyeceğiz.
Evet.
Öyle bakalım. Önce kim başlasın?
Taş kağıt makas yapalım. Bir de biter. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Bak gene aynısını yapıyorsun.
Aa.
Ha, ben başlıyorum.
<sighs> Arkadaşlar. Korkuyorum anne.
Ha. Ne? Ben ne?
<laughs> Tamam. Hadi başlayalım bakalım.
Deyim. Bunu atarsam
Evet.
bir tüm limonun suyunu içeceksin.
Hayır.
Nasıl hayır? İçeceksin. Bunu atarsam içecek. <laughs> Vallahi ilk seferde attım hem de.
Tek de girdi. Ya hayır ya. Tek de girdi. <laughs>
<laughs> Limon getirsene, bir de bardak getir bana.
Of ya. Hazırlayalım mı ondan sonra?
Arkadaşlar limonu getirdim. Zaten gripsin ya annem. Gribine de iyi gelir limon.
Evet arkadaşlar, benim çok kötü boğazım ağrıyor, bir de burnum akıyor. Ama onu içiyorum.
Oo, bol da suluymuş ha limon da.
Tamam, yeterli aşkım.
Şevval.
Tamam, yeter.
Oh, hadi.
Tamam. Portakal suyu.
<laughs> Bol bol. Hadi bak.
Portakal suyu içiyorum. Turuncu, turuncu değil mi bu?
Aha. <laughs> Hadi ama seni sabaha kadar bekleyemeyiz. Tamam, bir daha bir daha. Ne daha bir içmedin ki, öyle duruyor.
Dudağım yandı, yapacağım.
Bence de. Yoksa içemezsin. Vay, bir limonun suyunu içti. <laughs> Al bunları al. <laughs> Arkadaşlar şimdi sıra Şevval'de.
Bunu atarsam yüzüne lop diye tıraş köpüğü şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Lop diye yapıştıracağım.
İnşallah atamazsın. Hadi bakayım.
Bunu atarsam bir gün boyunca Şimal'in her dediğini yapacaksın. Yani kölesi gibi.
Hayır.
Evet. Bir gün boyunca.
Ama bu videoyu çektik biz kral köle diye.
O ayrı canım, o kral köle ne? Hayır, bunu 24 saat yani sabah başlayacağız uyanınca akşam gece yatana kadar Şimal ne derse onu yapacaksın. <laughs> Tamam mı?
Ay.
Bunu atarsam. Tamam.
Girmedi. Aa. Bunu atarsam eğer senin yüzüne makyaj malzemeleri süreceğim. Böyle çoğu her yerine böyle her yerine.
Nasıl? Far mı süreceğim?
Evet, böyle yüzünün her yerine böyle böyle her yerine. Böyle devam edeceksin bu yarışmaya.
Atamazsın. Hayır, hiç silmeyeceğim.
Evet.
Yapam atamazsın ki.
Oh!
İçinden düştü. <laughs>
Of ya. Al bunu da.
Atamadı.
Atamadım arkadaşlar.
Bunu atarsam babam balkonda maç izliyor. Babana gideceksin.
Evet.
Ben annemi daha çok seviyorum diyeceksin.
Ya hayır.
<laughs> Ya.
Girmedi. Ben ikisini de eşit seviyorum. Bunu atarsam eğer.
Atamayacağı için sıkıntı yok. <laughs>
Tamam. Bunu atarsam
Evet hadi.
benim bir gün boyunca her istediğimi yapacaksın. Her istediğimi.
Tamam at.
At.
Atamadı. Bunu atarsam ne içeceksin, ne içeceksin, ne içireyim sana?
Hayır, hiçbir şey içirme.
İçirmeyeyim mi? Tamam. Bunu atarsam cama çıkacaksın. Ben annemi çok seviyorum diye bağıracaksın camdan.
Tamam.
Tamam mı? Ya içinden çıktı.
Bunu atarsam bir bardak, bir çay bardağı dolusu zeytinyağı içeceksin.
Ben mi?
Evet.
Atamazsın ki.
Ya öf!
Attı lan. Attı attı, girdi çıktı ama.
Öf evet.
Bir daha at. Az önceki girdi çıktı çünkü.
Eğer bunu yaparsan bir çay bardağı dolusu zeytinyağı içeceksin.
Atamazsın ki. <laughs>
Orada bir şey kırdı.
Bunu atarsam babanın ayağının altını gıdıklayacağım. Evet.
Hayır.
Olmadı. Sıra sende.
Bunu atarsam ne yapabilirim? Ne yaptırabilirim buna? Bunu atarsam bana en sevdiğim yemeği yapacaksın.
Ne zaman? Yapmıyor mu sanki ya?
Hayır, bana en sevdiğim yemeği yarın yapacaksın.
Yarın yapacağım.
Evet.
Tamam hadi at.
Öf.
Atamadım. Eğer bunu atarsam 2 gün boyunca kahvaltımı sen hazırlayacaksın.
Hı hı. Tamam, yaparım, kolay iş.
Kahvaltımı.
Bunu atarsam bir kaşık dolusu, bir tatlı kaşığı dolusu tuz yiyeceksin.
Ay yemem onu.
Tuz yiyeceksin.
Yemem.
Yersin. Ya
<laughs> Bir de böyle elini yaklaştırıyor ki şey olsun diye. <laughs> Yemezler canım.
<laughs> Hadi.
Tamam öyle mi?
Hayır.
<laughs>
Sakın. Ben bu arada kalemleri topladım arkadaşlar.
Eğer bunu atarsam gel buraya.
Bir dakika. Evet.
Bunu atarsam arkadaşlar bir kaşık dolusu mayonez yiyecek.
Hayır, mayonezden nefret ederim.
Oo! <laughs> Dur hemen getiriyorum.
Hayır.
<laughs> Şey var, sen var ya.
Ama bir tatlı kaşığı.
Hayır, bir yemek kaşığı dedim.
Hayır. Ay, o da öyle yenmez ki.
<laughs> Mayonez geldi.
Uy. Arkadaşlar ben mayonezin kendisini sevmem, öyle iğrenç. Tamam yeter, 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 hayır.
<laughs> Bak tatlı kaşığı dolmadı bile.
Çok fazla.
Hadi.
Bir dakika, yanıma su almam lazım. Azıcığını yerim bırakırım.
Hayır yiyeceksin.
Asla hepsini yemem.
Oturur musun? Yiyeceksin. At ağzına yut.
Şu kadarını. Şu kadarını.
At bak hepsini ağzına koy bir anda yut ver.
Yutamam öyle.
Limon gibi limon gibi. Ne düşün mesela? Bir şey düşün. Sevdiğin bir şeyi düşün.
Sevdiğim bir şey yok ki.
<laughs>
Bir dakika, neyli bu? Neyli mayonez?
Krem şanti gibi düşün. Birazını ye.
Ya anne bu ne ya?
Hadi. Hayır yiyeceksin <laughs> birazını ye.
Bu çok tuzlu.
Olabilir, sen bir kaşık tuz yediriyordun az önce bana. Hadi.
Tamam. Şu kadarını yerim bırakırım şu.
Yok öyle. Yarısını yiyeceksin.
Hayır bana ne?
Şevval hadi. <laughs> Otur hadi hadi. Su içip durma yürü. <laughs>
Gitmiyor. Bir anne ilk aldığımı lop diye yuttum. Hiç ağzımda gezdirmedim.
İyi etmişsin. Hadi at şimdi. Ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Bu arada mayonezi ilk defa yedim, hiç beğenmedim. Çok tuzlu.
Ben ne yapayım?
Bunu atarsam sözümdeyim. Bir kaşık tuz yiyeceksin. Onu bana yedirttin.
<laughs> Hala tuz yiyor ya. <laughs> Atamadım.
<laughs> Tamam.
Bunu atarsam bir kaşık yine tatlı kaşığı nar eşkisi yiyeceksin.
Hayır, yemem onu ben.
Evet yiyeceksin.
Onu ben yemem.
<laughs> Nar eşkisi yiyeceksin.
Evet. Ya sen de hep eşkilerden gidiyorsun.
Atarsam yiyeceksin. Tamam, ne yapayım, aklıma o geldi. Sevmiyorsun ya. Tamam.
Eğer bunu atarsam. Şöyle bir düşüneyim bana.
Bunu atarsam aşağı ineceğim şuraya kapının önüne. Çıkıp <laughs> halay çekeceğim böyle.
Hayır. Ne?
<laughs> Ben de seni çekeceğim.
Saat 8-9 ha.
Olsun.
<laughs>
<laughs> Ben atacağım ver.
Ha. Hayır, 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 hayır. Sen de gelirsin. Bunu atarsam burada ördek taklidi yapacaksın. <laughs>
<laughs> Ördek taklidi.
Ya üf.
Hmm. Bunu atarsam babanın ayakkabılarını giyeceksin.
Evet. Evet.
Biz birinci katta oturuyoruz ya. Üç kere o ayakkabıyla aşağı inip geri çıkacaksın.
Ne üç kere?
Evet. Asansör kullanmayacaksın ama.
Sen de beni çekersin o zaman.
Çekeceğim işte. Ben beklerim birinci katta. Sen iner geri gelirsin.
Yeah.
<laughs> Geri gelirsin tamam mı?
Hayır. Al işte. Eğer bunu atarsam başından aşağı su dökeceğim.
He.
<laughs>
<laughs> Yarın okula gidecektin değil mi? Sen banyo yapmıştın.
Hayır, hayır.
<laughs>
Ya daha yeni banyo yaptım, hayır.
Yarın okula gidiyordun. Banyo yapmıştın değil mi?
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
Acaba? Kafandan aşağı bir avuç un dökeceğim.
Hayır.
Evet.
İnşallah atamaz ya Allah inşallah.
<laughs> Bir, iki, üç.
Yes!
Ya.
Tamam. Aa, sen bana aklıma iyi getirdin. Eğer bunu atarsam bir şey yağ içeceksin.
Ya ne ya? Dedin ya.
Zeytin, zeytinyağı. Yine diyorum abi.
Bir hafta boyunca
Evet.
Şimal'in Şimal'i sen uyutacaksın.
Ya hayır, uyumaz ki bende.
<laughs> Uyur. Ya içinden çıktı.
Bunu atarsak kafanda yumurta kırıyor.
<laughs>
Yes!
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hayır.
Hayır dedim. Bağırma. Laf atamaz dedim, attı ya.
Kırılmıyor. Arkadaşlar kırılmadı.
Yavaş.
<laughs> Tamam.
Yavaş.
<laughs>
Yavaş. Bak seni döverim. Yavaş.
Tam girdi ama. Bir.
Yavaş.
<laughs> Tamam.
Şuraya yanıma gel, arkamdan yapma. Yanımda yap.
Hayır.
Hayır, arkamda yapma.
<laughs> Sen kapa gözlerini.
Ya. Hayır. Bak kafamın üstüne bırakma, tamam mı?
Tamam. Kapa gözlerini alacağım. Kıracağım alacağım.
<laughs> Bak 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 bak.
Hadi kapa. <laughs>
Sıçrarız. Tamam hadi.
Hadi kapa. Kapa.
Üstüme akıtma bak, üstüme batırma.
Yok tamam kapa. Arkadaşlar.
Arkadaşlar saçımın başımın haline bakın ya. Yumurtayı kırdı kafamdan, boynumdan aşağı aktı. Azıcık sildim, temizledim ama saçımın haline bak. Ben sana bunun öcünü alırım.
Arkadaşlar ama çok iyi oldu ya. Pat diye bir... Arkadaşlar ilk de yumurta kırılmadı, patladı ama orada.
Ben sana bunun öcünü alacağım. Sen bekle.
Hadi başlayalım bakalım.
Yumurta ha?
He.
Bunu atarsam kap.
Masada yumurta kokmuş ya.
Evet. Benim üstüm de kokuyor, ben de kokuyorum. Kafam kokuyor. Bunu atarsam bir bardak soğuk suyu kafandan aşağı dökeceğim.
Ne? Ne? Yes! Bunu atarsam kafam... Arkadaşlar demin deprem oldu.
Evet. Aynen biz sallandık. O yüzden bir korktuk. <laughs> Kaçıyorduk ama sonradan durdu geri.
O yüzden aynen arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz.
O yüzden
Bir çay bardak dolusu.
çay o da abart.
<laughs> Tam yarısı.
Tamam hadi hadi. Lan gene attı ya.
Bugün benim günüm, şansım geri döndü. <laughs> İkinci içeceksin. Dur bekle bekle bekle, benim gözümün önünde içeceksin. Bir kokla bakayım onu.
Üf, hadi turşu.
Arkadaşlar bunun kokusu da gerçekten ayrı bir felaket ya. Çok kötü kokuyor. Hadi burnunu kapa hiç gerekiyorsa. <laughs> Ben öyle yapıyorum. Fondip yap bence.
Su ver su.
Su iç alacağım. Ve İğrenç kokuyor.
Ah.
Tamam, sıra sende.
Ulan Şevo. Ay. Bunu atarsam Fenerbahçe formanı keseceğim.
Hayır.
Evet, keseceğim.
Ya hayır ya, bana ne?
Evet, hayır yok.
Hayır.
Hadi bismillah.
Yes. Onu kestirir miyim sana? Neyse al.
Nereye gidiyorsun gel.
Eğer bunu atarsam
Böyle uzanıp da atma bak. Düzgün at.
Tamam.
He, öyle atınca direkt içine giriyor. Buradan atacaksın. Dik dur biraz şöyle.
Tamam. Eğer bunu atarsam çiğ yumurta içeceksin.
Hayır, yumurta şaştın yumurtayla ha. Kırdın kafamda zaten. İçmem içme yok. Hayır, çiğ yumurta içmem.
Tamam.
Çiğ yumurta içmem.
Sen bal sevmiyordun değil mi?
Evet.
Bir kaşık dolusu bal yiyeceksin. Arkadaşlar annem bal yemiyor. <laughs> Arada sırada.
Yiyemiyorum.
Ama şöyle bir kaşık yemek dolusu kaşığı löpeceksin.
Tatlı kaşığıyla bir tane.
Hayır, yemek kaşığı.
Ye, tatlı kaşığı. Ben sana mayonezli tatlı kaşığıyla yerim.
Tamam ama şöyle lop diye bandıracaksın.
Tamam. Sirkenin üzerine bak. Oh şöyle.
Ya öf ya.
<laughs> Eğer bunu atarsam babana ben artık Galatasaraylıyım baba diyeceksin.
O ne lan? <laughs> Hayır.
<laughs> Evet.
Babam Beşiktaş umursamaz ki.
Olsun. Sen Fenerlisin ya. O senin Fenerli olduğunu biliyor.
Arkadaşlar aile çok karışık. Bizim ailemiz çok karışık. Annem Galatasaraylı, babam Beşiktaşlı, ben Fenerbahçeliyim.
<laughs> Şimal, Şimal yok daha.
Şimal yok. Şimal Trabzonspor. <laughs>
Daha belli değil onunki. Olsun, ben karışmam. Babana ben artık Galatasaraylıyım diyeceksin.
Ama öyle değilim arkadaşlar. Ben Fenerbahçeliyim.
Hayır diyeceksin. Hayır. Hadi bismillah.
Yes. Beni Galatasaray'a yapamazsınız.
Ne diyeceksin? Ne yapacağım?
Bunu atarsam.
Yine saçma.
Aha buldum ben. Şimdi hani sen şeker içmiyorsun ya. Şekerli çay içeceksin. Arkadaşlar annem şekerli çay.
Ama ben şekerli çay içemem. Midem bulandırıyor.
Bana ne içecek? Ya öf ya. Girdi çıktı ya.
Gözüm kaşındı. Eğer ben bunu atarsam makinede çamaşır var ya, onları çıkarıp sereceksin.
Evet. Hayır.
Evet, sererken ben de seni çekeceğim. Videonun sonunda da koyacağım.
Hayır.
<laughs>
Ya niye ya?
Ama yok, videonun sonunda arkadaşlar onu çekip koyacağım.
Tamam, bunu atarsam saçının bir telini keseceğim. Bir şu kadarını.
Bir tel mi?
Şu kadar. Şu kadarını keseceğim saçını. Ya, elime gelene. Buradan da keserim, buradan da keserim.
Allah o canım zaten yumurta oldu kafamın yarısı.
Tamam, şuradan keserim. Şunu keserim.
Ya. Hadi.
Şunları da toplayayım. Evet.
Bunu atarsam
Evet.
bir hafta saçlarını okula örülü gideceğim.
Gitmeyeceğim.
Gideceğim. <laughs>
Evet. Eğer bunu atarsam saçımdan bir tutam keseceğim. Aynı şey. Kesmek istiyorum. Evet.
Bunu atarsam sana çok pis bir şey yaptırmam lazım. Ne yaptırmam lazım? Atarsam
Evet.
arkadaşlar bundan sonra ben Galatasaraylıyım diyeceksin videoya, ekrana bakarak.
Hayır.
Evet. Sana o Galatasaraylıyım mı dedirttireceğim.
<laughs> Ol. Neyse arkadaşlar.
Bitti mi?
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Annem beni Galatasaraylı yapamadı, yapamaz da.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve şuralardaki şöyle bir yerlerdeki bildirim tuşuna basmayı unutmayın.
Abone olmayı, atmayı.
Sizleri çok seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Öpüyoruz. Kendine iyi bak. Canım.
Hadi sağ ol. Şevval. <laughs> Çırp annem onları. <laughs> Ama şöyle bir çırp çamaşırı canım sermeden. Çırp. Hayır rahat dur çırp.
<laughs>
Yapma. Hadi ama öyle yapma, yere değdiriyorsun. Çırp ser hadi. Bük demedim annem, ser ser hadi. <laughs> Tamam şunları da yerden al, şey sepetten al daha. O senin pijaman. Hadi onu da ser. <laughs> Çırp da ser çırp. Karışıklıklar açılsın.
Ya ben gidiyorum. Bu ne ya? Yeter bana ne?